Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş, hoş bulduk, hoş bulduk.
Ayaklarınıza sağlık. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi Serap kızım, sen nasılsın?
Ben de sizi gördüm, daha iyi oldum efendim. Sağ olun. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ayaklarınıza sağlık. Ee, ekranları başındaki sevgili seyircilerimiz, sizler de ekranlarınızın başına hoş geldiniz.
Serap, Serap sana baklava getirdim. He?
Şu anda satıyı kaçırdığı iddia edilen Savaş telefonda. Alo.
Alo Serap Hanım.
Savaş, Savaş.
Merhaba Savaş.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyiz.
Lan, lan Savaş!
Şimdi bir dakika Savaş.
Lan!
Önce ben Rıza Bey'i de Müslüm'ü de uyarmak istiyorum ki e, konuşurken lütfen birbirimizi rencide edecek.
Tabii canım. Tabii canım.
Tabii tabii.
Burada yayın yapıyoruz, altmış milyonun
Tabii tabii tabii.
Tabii kameralar.
önünde kameralar var, onu unutmadan,
Tabii. Hi.
Tabii tabii unutmayız.
e, ağzımızı bozmadan,
Tabii.
Bozma, bozmadan.
terbiyemizi bozmadan medeni ölçüler içinde konuşacaksınız.
Bozmayız boz. Tabii.
Bunun için bir söz almak istiyorum sizden.
Söz, söz veriyoruz
Evet
Söz veriyorum.
sen.
Savaş, senin bu yaptığın doğru mu?
Söz.
Önce bunu bir konuşalım. Sen doğru bir şey mi yapıyorsun şu anda?
Doğru değil ama bu gerekli.
Gerekli.
Gerekli. Gerekli ha? Gerekli yani. Şimdi yani bak biz burada Savaşçım. Biz bu medenik insanlarız. Burada şimdi ağzımızı bozmayalım diyoruz ama senin
Aman abi, abi, abi kameralar var. E, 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 tabii biz medeniyiz. E, Savaşçım yine de ben de senin gelmişini, geçmişini. Ha!